Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
O zaman ben bir son dakika vereyim.
Yani e, ver kardeşim.
Fenerbahçe Çağlar Söyüncü transferinde sona yaklaştı sevgili seyirciler. Günlerdir Çağlar gelecek mi gelmeyecek mi? Fenerbahçe anlaştı, Atletico vermiyor, farklı kulüplerle görüşülüyor ee, ve e, işte Porto'ya gitmesini istiyor diye haberler vardı Atletico'nun. Simeone ile toplantılar, işte Real Madrid maçında e, kadroda oluşu, ne olacak ne bitecek? Son dakika haberimizde şöyle: Fenerbahçe Atletico Madrid'le Çağlar Söyüncü konusunda büyük ölçüde anlaştı. Milli futbolcu satın alma opsiyonuyla kiralanacak. Bu bilgiyi sıcağı sıcağına son dakika olarak sizlere aktaralım. Eğer arkadaşlarımız Doruk Tecimer'e, Fenerbahçe muhabiri arkadaşımıza da ulaşabilirse bu bilgiyi biraz daha açmayla birlikte sizlere daha net bir şekilde paylaşalım. Ama günlerdir Fenerbahçe'de özellikle üst üste transferler vardı biliyorsunuz. Önce çok önemli bir stoper takviyesi yapıldı Fenerbahçe'ye. Bonucci, çok üst düzey futbolcudan bahsediyoruz. Ardından Milan'da oynayan Krunic, o da yıllarca üst düzey oynayan bir isim. Ve son olarak Çağlar Söyüncü ismi e, gündeme geldi ki Avrupa Şampiyonası var. E, Çağlar özellikle e, Almanya'dan sonra Freiburg'un ardından İngiltere'ye gitti. İlk sezon oynayamamıştı ama sonrasında İngiltere Premier Ligi gibi bir ligde en iyi savunma oyuncular arasında yer aldı. Sonra Brendan Rodgers'la yaşadığı problemler, e, ardından sözleşme yenilememesi, kadroya alınmadı, çok fazla oynayamadı. Atletico uzun süre takip etti, aldılar. Ama Atletico'da da öyle bir savunma tandemi var ki e, o nedenle e, çok oynama şansı olmadı Çağlar'ın ve eski günlerine dönmek istiyordu. Oynayarak doğal olarak dönmek istiyor ve Fenerbahçe'de e, uzun süredir Çağlar'ı kadrosuna katmak için uğraşıyordu. Doruk Tecimer, hoş geldin Doruk. Son dakikayı verdim ben.
İyi. Fenerbahçe uzun bir süredir uğraştığı transfer için mutlu sona bir adım uzaklıkta diyebiliriz. Büyük ölçüde anlaşmaya vardı Çağlar Söyüncü ile Fenerbahçe. Zaten programlarımızda, haberlerimizde şu detayları konuşuyorduk. Bu süreçte Çağlar Söyüncü'nün duruşu çok önemliydi diye Fenerbahçe'de oynamak istediğini Sarı lacivertli ekibe, yönetime ve teknik heyete zaten önceden söylemişti Çağlar. Ve Atletico Madrid'de <clears throat> bu noktada Fenerbahçe'den e, bir adım bekliyordu. Fenerbahçe kiralık bir teklif e, iletmişti İspanyol ekibine ama acaba opsiyon olacak mı ya da bir kiralık kiralama ücreti olacak mı diye merak ederken bugün edindiğimiz bilgiler ışığında orada bir satın alma opsiyonu olduğu yönünde. E, çünkü Avrupa'dan Çağlar için Atletico Madrid'e gelen teklifler daha çok bonservisiyle satın alma ya da e, kiralama artı satın alma opsiyonu şeklindeydi. Atletico Madrid'de Fenerbahçe'den böyle bir teklif bekliyordu. Sona yaklaştı diyebiliriz.
Fenerbahçe'de Fred için üç talip birden.
İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Fred, şu ana kadar gösterdiği performansla hayran bıraktı. Tecrübeli orta sahanın bu performansı sonrası ülkesinden dev kulüplerin harekete geçtiği iddia edildi. Brezilya'dan üç kulübün Fenerbahçe forması giyen Fred'le ilgilendiği vurgulandı. Brezilya basınında yer alan habere göre Fenerbahçe'nin yıldızı Fred'e Internacional, Palmeiras ve Vasco da Gama talip oldu. otuz yaşındaki futbolcu için bu takımların devrede olduğu aktarıldı. Fred transferi için kulüplerin Fenerbahçe ile de anlaşması gerektiği kaydedildi. Fred'in yirmi milyon euroya yakın piyasa değerinin transferi zorlaştırdığı vurgulandı. Brezilyalı orta saha için en uygun seçeneğin kiralama yönünde olduğu belirtildi. Fred'in bu takımlara transfer olmasının zor bir ihtimal olduğu kaydedildi. otuz yaşındaki orta saha bu sezon Fenerbahçe'de yirmi maça çıktı. Sarı lacivertliler bu süreçte oynadığı tüm maçları kazanırken Fred altı asist üretti. Fred'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide sona erecek. otuz yaşındaki orta sahanın güncel piyasa değeri on dokuz milyon euro. Internasyonel altyapısında yetişen Fred daha sonra Shakhtar Donetsk ve Manchester United'da forma giydi. Fenerbahçe, Fred için sezon başında dokuz milyon yedi yüz kırk bin euro bonservis bedeli ödedi. otuz yaşındaki orta saha Brezilya milli takımında otuz iki maçta şans buldu. Fenerbahçe'ye çok güzel haber geldi. Süper Lig'in yirmi birinci haftasında pazar günü Yılport Samsunspor'u ağırlayacak olan Fenerbahçe karşılaşma öncesi hazırlıklarına devam etti. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe Can Bartu tesislerindeki antrenman teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirildi. Koşu, ısınma ve çabukluk çalışmalarıyla başlayan idman, pas çalışması ve çift kale maçlarla devam etti. Futbolcular antrenmanı taktiksel ve bireysel idmanla tamamladı. Fenerbahçe, Yılport Samsunspor maçının hazırlıklarına yarın yapacağı çalışmayla devam edecek. Öte yandan Fenerbahçe'ye müjdeli bir haber geldi. Sakatlığı nedeniyle uzun süredir forma giyemeyen Brezilyalı stoper Rodrigo Becao antrenmanın ilk bölümünde takımla birlikte çalıştı. Kartal'ın bir süre daha hazırlandıktan sonra deneyimli stoperi yakın zamanda sahaya sürmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin transfer listesindeki Türk golcüler ortaya çıktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda Adanaspor'u altı sıfır yenen Sarı Lacivertlilerde teknik direktör İsmail Kartal bir yerli forvet transfer edileceğini açıklamıştı. Umut Nayir'in Pendikspor'a transferi sonrası yerine gelebilecek isimler belli oldu. İşte Fenerbahçe'nin yerli forvet adayları Serdar Dursun. Bu sezon Fatih Karagümrük formasıyla yirmi resmi maçta forma giyen otuz iki yaşındaki Serdar Dursun beş gollük katkı sağladı.
Güven Yalçın, bu sezon Fatih Karagümrük formasıyla on altı resmi maçta forma giyen yirmi beş yaşındaki Güven Yalçın dört gol attı ve dört asiste imza attı. Ercan Kara, bu sezon Samsunspor formasıyla on beş resmi maçta forma giyen yirmi sekiz yaşındaki Ercan Kara üç gol bir asistlik katkı verdi. Erencan Yardımcı, bu sezon Pendikspor ile on altı resmi maça çıkan yirmi bir yaşındaki Erencan Yardımcı altı kez ağları havalandırdı ve son aday Ahmet Kutucu, bu sezon Eyüpspor formasıyla on dokuz resmi maçta görev alan yirmi üç yaşındaki Ahmet Kutucu on iki gol attı ve dört asist yaptı. Acun Ilıcalı'dan Kent açıklaması geldi. Fenerbahçe'nin sezon başında bonservis bedeli ödemeden kadrosuna kattığı ancak beklenen verimi alamadığı Kent'in İngiltere ikinci Lig'de mücadele eden Hull City'ye transfer olacağı iddialarına kulübün sahibi Acun Ilıcalı'dan cevap geldi. Kent'le ilgili soruya cevap veren Ilıcalı, Kent şu anda listemizde yok. Çok iyi bir oyuncu ama olmasını beklediğimiz zihniyette değil. Kariyerini daha net planlamalı. Amacımızın kulübümüze katılmaya daha kararlı ve odaklanmış oyuncularla sözleşme imzalamak olduğunu söyleyebilirim. Eğer bir oyuncunun kafasında büyük bir karışıklık varsa o zaman onu zorlamaya çalışmam, biz onu zorlamayacağız. Oyuncuları zorlamak olumlu bir şey değil. Championship'te Hull City için oynamak isteyen oyunculara odaklanmak bizim için daha iyi dedi. Fenerbahçe İsmail Yüksek'in bonservisini belirledi. Fenerbahçe'de transfer gündemi yeniden hareketlendi. Kadrosunu Leonardo Bonucci ve Krunic ile güçlendiren Sarı Lacivertlilerde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Takımın yıldızlarından İsmail'e Fransız devi Lyon talip oldu. İsmail Yüksek'e sadece Fransa değil Almanya'dan da teklifler var. Bu teklifler Hırvatistan maçı sonrası artmaya başladı. Lyon on iki milyon euroluk bir teklif sundu. Fenerbahçe ise bu teklife sıcak bakmıyor. Lyon haricinde ilgilenen kulüpler de var. Fenerbahçe şu anda bunlara da sıcak değil. Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'ten elde etmek istediği en düşük bonservis bedeli on beş milyon euro. Fenerbahçe'de Michy Batshuayi gerçeği. İnişli çıkışlı bir kariyerinin ardından Türkiye'ye Beşiktaş ile adım atan, Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra da sakatlıklarla boğuşan Michy Batshuayi bu sezon tam bir görev adamı durumuna geldi. Belçikalı forvet ilk on birdeki yerini Dzeko'ya kaptırdıktan sonra mutsuzluğunu gizlemedi. Buna karşın İsmail Kartal'ın biçtiği rolü kabul eden Michy Batshuayi kariyerinin en verimli dönemlerinden birini yaşar duruma geldi. Michy Batshuayi Adanaspor ağlarını dört kez sarsarak yirmi dört maçta on üç gol iki asiste ulaştı. Yedekten oyuna girip sadece bir gol atabilen tecrübeli futbolcu Dzeko'nun dinlendirildiği zaman farkını gösterdi. Michy Batshuayi ilk on birde oynadığı on maçta on iki gol bir asist üretti.
İsmail Kartal'ın "Uzun bir maratondayız, sana ihtiyacımız var" sözleriyle kazandığı Michy Batshuayi kendisini her zaman hazır tutarak önemli katkı verdi. Öte yandan Michy Batshuayi Fenerbahçe'de devam edeceğini söyledi. Kontratının son yılında olan Belçikalı, transfer dedikodularıyla ilgili çok fazla insan konuşuyor ama ben sadece Fenerbahçe'ye konsantreyim. Hocam da takım arkadaşlarım da Fenerbahçe'de bana güveniyor. Süre aldığımda gollerimi atmaya devam ediyorum, dedi.